O adam fena geliyor arkadaşlar. Hemen iskeletler Tesla yapalım. Sarmaşık da varmış adamın. Çıkarttı. Kıvılcım evet ikisine birden vurdu. Fırça da çıkarttı ya. Ben şimdi buna ne yapayım? Oduncu bırakacağım ama oduncuya vuracak ya. Sağ kulemiz gitti. Duvar yıkıcılarla da dikkatini dağıtmaya çalışıyorum ama dağıtamadım. Onu da vurmadan gelecek kuleye vuracak değil mi? Evet. Neyse en azından iki duvar yıkıcımız sağdan vurdu. Güzel.
Biz de sağdan şöyle fişekçi ve biniciyle çıkalım. Adamdan iskelet ordusu bekliyordum. Minyon sürüsü çıkarttı. Sürprizlerle dolu bir adam yani. Valkür atalım domuzcuklarına da. Sarmaşığı fişekçiye çıkarttı, güzel. Bizim Valkür'ümüz vururken adam fıçı atmayı tercih etti. Valkür'e de iskelet ordusu atmazsın be. Soldan oduncu giderken sağdan da bir domuz binicisi bırakalım. Solo alacağız muhtemelen. Ama adam o kadar iksirini hunharca harcadı ki muhtemelen sağda tutamayacak, evet. Aldık, çok güzel. Hemen bir valkür bırakalım domuzcuklarına. Muhtemelen oraya bir sarmaşık atar bu adam. Evet, düşündüğüm gibi. İksirini sanki 7x'te falan gibi oynuyor adam. Hemen bir fıçı da atıyor. Oduncu ve evrimli iskeletlerle tutarız onu. Dönüşünde biz çok fena gidecek. Sağdan da binici bırakıp fişekçi bırakıyorum. Muhtemelen iskelet ordusu atar diye düşündüm. Attı. Binicimiz bir tane vurdu. Adam daha bizim kartları savunmadan saldırıya geçiyor. 3 taş çekeceğiz buna, bu belli oldu. Evet, çok da güzel çektik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.